Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi bundan yapacağız, bir de bundan yapacağız, bir de bundan yapacağız. Hadi, hadi başlayalım.
Renkli slime'larımız var. Say bakalım renkleri, söyle bakayım.
Evet. Mor, yeşil, turuncu.
Evet. Ne yapacağız onlarla birlikte? Yumurtalı slime yapacağız.
Evet,
Niye? Oyun oynamak için.
bir de çan çikolata söyledi. Şimdi çocuk vardı söyledi.
Tamam, onu sonra söyleriz, tamam mı? Önce bir bunları yapalım. Tamam mı kızım? Başlayalım mı? Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi bakalım slime'larımızı açalım önce.
Açalım. Evet, bir slime'ımızı açtık arkadaşlar.
Açtık slime'larımızı. Mor slime'ımız var, turuncu slime'ımız var, bir de yeşil slime'ımız var.
Evet, 1, 2, 3,
Yumurtalarımız nerede? Hani yumurtalarımız da orada, evet.
burada da.
Hadi bakalım şimdi slime'larımızı dökmeye başlayalım.
Tamam.
Cam kabın içine. Hadi mordan başlayalım. Boşalt bakalım hadi. Hepsini boşalt, hepsini daha çok, daha hızlı.
<laughs>
Nasıl, kıvamı güzel mi?
Evet.
Hepsini boşalt slime'larımızın, tamam mı kızım?
Yapıştı.
Yapışır slime bu. Evet, ele yapışıyor.
Arkadaşlar elimi yapıyorsun. Bana ben
Evet, slime Eylül eline yapıştı. O yüzden kaşıkla boşaltıyoruz şimdi. Hadi bakalım turuncu slime'ımızı boşaltalım. Cam kabımıza boşaltalım. Hadi daha hızlı ama. Daha hızlı. Daha hızlı boşaltalım.
devam ediyoruz.
Daha hızlı boşaltalım. Yeşil oldu. Turuncu oldu. Bir de mor slime'ımız var. Hepsini karıştıracağız.
Oh.
Daha sonra yumurtaları Eylül size kıracak. Bakalım ortaya nasıl bir görüntü çıkacak.
Wow.
Nasıl sünüyor?
Wow.
Wow. Güzel oluyor mu?
Oraya biraz elimi yapıştırdım.
Biraz eline yapıştı. O yüzden kaşıkla aldık.
Şaka şaka. Baba az kaldı.
Ne zaman biter?
O zaman bilmiyorum.
Hadi merakla bekliyoruz bakalım. Yumurtalarımız da hazır.
Hadi bu babacığım.
Yumurtalar da hazır. Bekliyoruz seni işte. Arkadaşlarım da seni bekliyorlar. Ne oldu, eline mi bulaştı? Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok. Daha gitmedi. Arkadaşlar kiramımız hazır.
Evet, Eylül slime'ı hazırladı. Cam kabın içine hepsini boşalttı. Hangi renkler vardı orada? Turuncu, yeşil, bir de mor. Şimdi ne yapıyoruz? Sırada ne var Eylül? Sırada ne var? Ne var?
Karış.
Yumurtaları kıracağız. Önce bir karıştır bakalım.
Evet.
Şöyle biraz karıştır şöyle bir. Şöyle biraz karıştır. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkıyor.
Evet, bayağı kıvamında, gördün mü? Hadi bakalım şimdi yumurtaları elimize alalım. Alalım mı yumurtaları elimize? Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Pembiş pembiş.
Yumurtalarımızı kıralım şimdi. Hadi bakalım, bekliyoruz Eylül Hanım. Haydi kır. Daha hızlı. Daha hızlı vur. Daha hızlı vur. Daha hızlı, daha hızlı. Çok hızlı. Kır, kır, kır. Çok hızlı kır. Çok hızlı.
Şimdi
Eylül yumurtaları kırdı. Hadi boşalt bakalım içine. İçine boşalt bakalım hadi. Yardım edeyim mi sana? Peki tamam, bekle.
kırdık. Babam bunu kıracak şimdi. Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Bakalım mı?
Evet.
Wow, rengarenk bir şey oldu, gördün mü Eylül?
Evet.
Ondan ne yapacağız biz şimdi? Oyun hamuru mu yapalım seninle acaba? Seninle birlikte oyun hamuru yapalım mı onu?
Evet.
Çok güzel oldu.
Wow, ne tane dolu.
Kıvamını gördün mü? Nasıl bir şey oldu? Bak ondan ne olur?
Değil mi? Arkadaşlar bu yemek için değil, oynamak için.
Evet, onu kesinlikle ağzımıza sürmüyoruz de.
Evet.
Siz de annenizle veya babanızla evde yapabilirsiniz de. Söyle.
Anneciğim babasının yapabilirsiniz. Wow.
Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Nasıl? Kaşar peyniri gibi sünüyor, gördün mü?
<laughs>
Hangi renkler var orada? Söyle bakalım şimdi.
Yumurta, içi kırmızı, mor, yeşil, bir de turuncu.
Bir de turuncu. Yumurtayla beraber karıştırdık.
Şimdi karıştırdık. Şimdi üstüme de akıyor.
Şimdi onunla birlikte nasıl bir oyun yapalım seninle?
Bilmem baba. Baba bununla oyun hamuru yapmak ister misin? Ben çok yapmak.
Güzel olur mu sence? Güzel olur mu?
Evet, güzel olur.
Hadi yapalım o zaman beraber.
Sen wow.
Wow, nasıl bir şey oldu öyle? Kaldır, kaldır, kaldır.
Wow.
Wow, çok güzel oldu, gördün mü?
Wow. <laughs>
Eylül slime'ı ve yumurtayı birbirine karıştırdı.
Wow. Bana unutmayın. Sizi çok seviyorlar. Bay bay.
Sence arkadaşların oyununu beğendi mi?
Evet, beğendim.
Bir daha bakalım yakından şöyle kıvamına.
Evet.
Şöyle kaldır bakayım kaşığı Eylül. Kaldır bakalım kızım.
Kaldırıyorum.
Vay be, sen mi yaptın bunu?
Evet, bir ben yaptım.
Çok güzel olmuş. Arkadaşlarım bunu çok beğenecek, biliyor musun?
Evet. Bakın. Ben karıştırdım. Baba.
Evet, Eylül yaptı bunu. Çok güzel bir oyun çıkardı kendine.
Şimdi karıştırıyorum. Biz de bunu annesi babasını da yapın.
Onlar da yapsınlar değil mi evde?
Evet.
Kendilerine güzel bir oyun çıkarsınlar değil mi kızım? Kaşığı bir daha kaldır bakalım şöyle, hadi arkadaşlarım baksın şöyle son bir kez. Haydi bakalım, kocaman, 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 çok güzel, çok güzel.
Çok güzel oldu, gördün mü?
Bye. Şimdi sizleri öpüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz. Biz gidiyoruz.